Herkese merhabalar. Biraz önce kısa bir okuma yaptım. Dişillerin hal ve ahvali andaki enerjide bugüne kadar bildiği, gördüğü her şeyin ötesinde, yanılsamaların ötesindeki gerçeği, hakikati gördükleri bir yere ulaşmışlar ve bu onların çatışma enerjisi çalıştırmasına sebep olmuş. İkizler Dolunay'ının geniş açılımını YouTube kanalına yükleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi andaki enerjide dişillerin ne gördüler de bugüne kadar inandıkları, bildikleri kendileriyle ilgili, belki kariyer hayatları ile ilgili, belki ilişki alanları ile ilgili bu böyledir diye görüp kabul ettikleri fakat yanılsamaların ötesindeki hakikatin ortaya çıkmasıyla, ki İkizler Dolunayı da tam buna hizmet etti. Bir önceki Akrep yeni ayı ile birlikte süren süreçte burada öğrendikleri, fark ettikleri gerçekler onlarda bir çatışmaya sebep olmuş. Bunun biraz daha detayını almak istiyorum ben. Ne olmuş da, neyin ötesini görmüş de dişiller, hakikatlerle ilgili bildikleri ve yanıldıkları noktada nasıl bir enerji çalıştırmışlar? Bir buna bakalım. Dişiller hakikati görmeye ve gerçek bağlarla ilişki kurmaya çok hazırlar. Son açılımlarda bunu hep söylüyorum. İstikrarlı, sağlam, yavaş da olsa zaman zaman geriye dönüşler de yaşasalar, eskiye dair özlem de hissetseler, yeni vizyonlarıyla, yeni vizyonlarının içine yerleşmeye ve oradan yol almaya çok istekli, bayağı büyük bir grup var kolektifteki dişillerde. Peki ne görmüşler, ne yaşamışlar? Her dört yönden bu hem dünya üzerindeki madde formundaki <clears throat> pardon, bütün yönleri de anlatan bir enerjidir. Hem de madde formunun dört halini anlatır. Merkezde olduğunda bu dört yönün enerjisi de aktiftir. Muhtemelen dişiller kendi merkezlerine gelmişler. <laughs> Enteresan, biraz önce erillerin açılımında yine koşullanma yine aynı yerde çıktı. Bugüne kadar kendilerini koşulladıkları her ne vardı ise bununla ilgili kendilerini merkeze aldıklarında fark ettikleri o koşullanmayla kendi özgürlüklerini, inanç, düşünce kalıbı ya da karşısındakinin söylediğine koşulsuz İnanmak ve ikna olmakla ilgili kendilerini koşullandırdıkları sağlıksız bir noktadan kendi o iradelerine yerleştiğinde her dört yönden bilginin ona aktığını görüyoruz. Aynı zamanda kendi merkezlerine yerleşince kendi gölge yanlarının da farkına varmışlar. Dişillerin çatışmaları onların gölge yanına aynalık eden her türlü ilişki formunda aslında kendi gölge yanlarına uyandıkları olmuş. Işığın önündeki engeli kaldırmak için eril ve dişil yanınla yüzleş der kart. Sanırım dişiller burada sağlıksız çalıştırdıkları dişilleri zaman zaman sağlıksız çalıştırdıkları eril yanlarıyla yüzleşmiş ve burada kendi paylarına düşeni anlayıp nasıl kendilerini koşullandırıp esir ettiklerini fark etmişler. Şifa olsun diyorum. Yine kutsal tapınak, işte kendimizin olduğu, kendimizin kalp sesini duyduğumuz asıl varmamız gereken yer burası. Buraya varmış muhtemelen dişiller ya da bu yolda olanlar var sağlam adımlarla. Biraz önce dediğim iradeye yerleşmek bir başka kartla da geldi. Kalbin iradesine yerleşen bir dişil enerji var kolektifte. Hayırlı uğurlu olsun. Kararlı tavrın seni özgür, huzurlu ve güçlü kılar der. Çünkü bu irade aynı zamanda da çakralarımızı da anlatır. Sağlıklı enerji akışının mümkün olabilmesi için kendi iradene yerleşirsen bu dört yönün melekleri kartında anlatılan o dört yönün bütün enerjileri senin için aktive olur. O zaman bu iradeden hareket edersin der. Dişiller sistemin, evrenin onların karşısına çıkardığı hakikatlerle ilgili muhtemelen kozmik bir şakanın içinde olduğunu düşünüyorlar. Eğleniyorlar da bu durumla. Evet, canları yanıyor. Yüzleştikleri gerçeklikle kendilerini nasıl esir ettiklerini fark ettiği anda hani böyle hüzünlü, tatlı, buruk bir neşe hali vardır. O tadı alıyorum şu anda kolektifteki dişillerde. Ya kendi kendilerini nelere nasıl ikna edip esir ettiklerini ve bunun için dünya planında iletişimde, ilişkide oldukları iş, aile, eş, dost, arkadaş, partnerleri nasıl mesul tuttuklarını fark edip olay bendeymiş diyen dişilerin uyanma hali. Bu şakacılık biraz öyle ve buradan uyandıkları yerden iradeye yerleşen dişiller var. Bu irade tam da kalbin iradesi, kalbinin sesini duyma hali. Hayırlı uğurlu olsun gerçekten. Peki bu onlara ne getirir? Burada hem öğrendikleri, tecrübe ettikleriyle kendi hayat yolunu Daha sağlıklı adımlarla atabilen, iradeyle atabilen dişiller aynı zamanda öğrendiklerini öğretebilme, tecrübe ettiklerinden yol gösterebilme enerjisine de geçiş sağlayacak anladığım kadarıyla. Evet, geçmiş yaşamların hayatına nasıl sirayet ettiğini, daha önce bu dünyada daha önce yaşadıkları neye inanıyorsanız o bağların kendinde hala aktive olduğunu, buradan tecrübe edilenlerle kendisine bir yol çizmesi gerektiğini biliyor dişiller. Aynı zamanda bu andan önce yaşadıkları bütün o hayat planlarında onlara ait olanları yanına alıp kendisine ait olmayan bütün enerjileri de kiminse oraya iade etmeyi öğrenen bir dişil. Yani buralar biraz böyle tekamül yolunda artık başkasına bulaşmamayı öğrendiğimiz, kendi irademize yerleştiğimizde bir başkasının iradesinin arkasına saklanarak ya da bir başkasının iradesini yok sayıp onu çekiştirerek değiştirmek, dönüştürmekle ilgili, ona bir şey öğretmek, dikte etmekle ilgili sağlıksız enerjinin serbest bırakıldığı, dönüştürüldüğü ve kimseye bulaşmadan yaşayabilme noktasına geldiğini, en azından bu yolda olduğunu anlatıyor. En büyük eylem durmaktır. Anlamak ve hissetmek için yavaşlamaya ihtiyacın var diyor. Bu sonsuzluk döngüyü, sonsuz döngüyü görüyorsundur. Gördüğün kalbindeki, kalbindeki göreceğin o kadar güzel bir yansıma halidir ki buranın bir ayna olduğunu, dolayısıyla hissettiklerini, yaşamak istediklerini sistemin sana getireceğini ya da sistemin getirdiklerinin sende olanın bir yansıması olduğunu anlatır. Bunu anlayabilmek için, buradaki farkındalık için hareket değil, durmak gerekir. Durmak özellikle dişil enerjinin en büyük hareketidir. Eylem yapmak erilin en büyük hareketiyken sistemin dişilden beklediği koşturması, yapması, eylemde bulunması değil, aksine iradesine yerleşip durduğunda nasıl hareket edeceğini bildiği, uyandığı o anın enerjisini çalıştırmasını ister. Çok güzel geldi. Peki acaba sistem dişilin bu içindeki çatışma enerjisini durarak, uyanarak, iradeye yerleşerek daha sağlıklı bir alandan çalıştırması için nasıl destekler? Öz varlık. Artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme.
Kolektifteki dişiller, bu cümleyi duyduğunuzu biliyorum. Önce kendinize yerleşeceksiniz, kendi iradenize. Kendini sev, başkalarının sevgisini de memnuniyetle kabul et. Sağlıklı sevgi hali budur. Peki bir diğer kart ne diyor? İnançların maskesi. Kendini inançların boğucu sınırlarına hapsetme, yeni şeylere açık ol. İşte bu koşullanmadan kurtulmayı söylüyor açılımın başında gelen. Peki yaşam tohumu, bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Geçmiş yaşamlardan aldığım bilgiyle bugün anda yeni vizyonuna yaşa diyor. Aldım, kabul ettim.